Pardon. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim Batu var. Sizinle Emaar Akvaryum'a geldik. Evet, Batu da burada. Bakın arkadaşlar. Burada kocaman balıklar var. Bunlar küçük biraz. Böyle arkadaşlar. Bakın buraya bak Batu, Batu, Batu. Bakın arkadaşlar. Burada da böyle akvaryumlar var. Çok değişik burası. Bayağı değişik. Bayağı değişik buralar.
Aa, tipe bak.
Böyle şeyler var. Bakın köpek balıkları var arkadaşlar. Köpek balıkları da var.
Geri gelsin.
Bayağı güzel buralar. Bayağı iyiymiş. Burada da şurada kemikler var. Bakın arkadaşlar. Buralara gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Evet bakın burada oy! Bunlar çok iyi arkadaşlar. Hatırlıyor musun? Bir tane köpek balığı oyununda vardı. Evet. Kırmızı renkte.
Balon balon nerede?
Ha, balon balığı da arkadaşlar burada. Arkadaşlar bayağı iyi.
Köşede baksana.
Evet, bayağı iyi. Wow. Arkadaşlar burası bayağı iyi ve çok karanlık ve buna bakın. Oğlum şuna bak.
Yengeç mi bu? Yok, ıstakoz.
Şu arkadaşlar bakın. Şuna bak. Bayağı iyi lan. Hayatını burada geçiriyor.
Bir de vazo gel.
Sıkılmıyor.
Şuna bak şuna. Sen şuna.
Arkadaşlar Deniz anası değil bence bu.
Deniz anası. Deniz anası.
Deniz anası mı? Bakın arkadaşlar bunlar hareket ediyor. Canlı bunlar. Ben bunu görsem canlı demem bu arada. Bayağı iyiymiş. Dur burada yazıyor. Bu neymiş? Akdeniz anemonu. Burada yazıyor.
Burada bir şey yok yalnız.
Burada bir şey yok mu?
Deniz atı.
Deniz atı nerede?
Bak bak.
Aa, küçücük arkadaşlar.
Ben bunu görmedim yalnız, yeni gelmiş
Arkadaşlar bakın. Minnacık görüyor musunuz bilmiyorum. Deniz atı var minnacık.
Bak şurada yavrusu mu? Yok.
Yok, tüymüş yavrusu.
Ya bak.
Bayağı iyi. Arkadaşlar deniz kestaneleri bayağı iyi. Deniz kestaneleri. Bunlar çok acıtıyor bu arada. Ama bayağı iyi arkadaşlar. Yengeç. Yengeçler. Deniz yıldızı. Aa, deniz yıldızı diyorum. Neydi bunların adı ya? Bakın arkadaşlar.
Deniz yıldızı.
Ya ne diyeyim? Deniz yıldızı mıydı?
Evet.
Aha. Yengeçler de var. Bayağı iyi ya.
Aa, burada neler var? Bakıyoruz.
Şurada gel gel.
Burada. Burada da var. Arkadaşlar bakın, bayağı iyi. Bu ne? Yengeç galiba. Yandan yandan giriyor.
Oğlum baksana.
Oğlum bunlar ne? Şeylere bak.
Yosun ya.
Yosun. Wow. Oo, o ne?
Isn't it just like a snake?
Bu yılan galiba.
Oha.
Yılan bu arkadaşlar. Yılan görüyorsunuz.
Şuna bak, yılan balığı. Oğlum çok yeni. Şuna bak bak, köşelerden geçiyor. Gitme gitme.
Arkadaşlar gösteremiyoruz.
Dur kardeşim, geçme.
<laughs> Çok değişik. Şurada işte siyah beyaz Beşiktaş. Oğlum çok güzel. Daha demin şunun balonun içine girmişti.
Aa, bak, bak,
Aa, yavruları var içinde, yani kendileri de var.
Evet.
Bakın arkadaşlar, şu balonun içine. Elini çeksene bakayım. Evet, bayağı iyi. Kanka köpek balıkları var, gel. Köpek balıkları arkadaşlar. Bakın. Köpek balıkları. Dur, şu tarafa doğru geçelim ki daha iyi görelim. Bakın arkadaşlar. Köpek balığı.
Dur kardeşim, geçme.
Şu yandaki çizgileri oradan nefes alıyor. Bayağı iyi. Bakın. Lan köpek. Bu bizi tek yakalasa ne yapar kanka? Bakın arkadaşlar, ben köpek balıklarını çok severim. Şuralardan da size buradan gösteriyorum arkadaşlar. Emaar Square.
Bu ne ki? Daha çok var.
Arkadaşlar çok iyi. Bu ne? Kanka bu ne? Bu ne arkadaşlar?
Şey dur ben ya Video izliyorum buradan.
Bu ne ki?
Gel gel.
Arkadaşlar bu çok değişik bir şey. Wow. Arkadaşlar çok büyük.
Oğlum ne et çıkar lan bu?
Ama bunlar yenmez bence. Çok iyi baksana.
De var ha.
Arkada bir şey var. Böyle arkadaşlar balık var. Evet, işte burası arkadaşlar. Bakın vatoz. Vatoz muydu bunlar? Köpek balığı da var arkadaşlar. Bayağı iyi burası. Bakın böyle burası. Vatoz bize geliyor. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Bakın.
Oğlum mercanlar da güzel ha.
Bayağı iyiymiş arkadaşlar. Vatozlar geçiyor. Bayağı iyi. Bakın balıklar da var başka. İçeride bir sesler geliyor.
Bayağı iyiymiş arkadaşlar ya. Bayağı iyi. Heh. Hayal adası diyor.
Geldik. Oğlum burası efsane işte.
Bakın.
En güzel gel gel gel.
Bakıyoruz, burası ne acaba? Burası ne? Batu. Batu gelsene Batu. Şşt. Arkadaşlar da boyama yapabiliyorsunuz. Bakın. Buradan boyayabiliyoruz.
Efsane bir oyun, efsane bir şey var. Gel.
Evet. Bakıyoruz. Oo. Görüyorsunuz bunlar dikenli değil mi?
Evet.
Bunlar dikenli ve burada boyama yapabiliyorsun Batu. Baya güzel. Oo, burada bir şeyler daha var. Batu ben burayı çekeceğim Batu. Geleceğim. Bakın burada bilgilerini gösteriyor.
Hayvanlı bölgeye geliyoruz.
Aa, hemşire köpek balığıymış.
Nerede?
Nerede köpek balığı?
Biz şimdi hayvanlı bölgeye gideceğiz.
O şuna bak, şunun büyüklüğüne bak. Arkadaşlar bayağı iyi burası ya. Ekranda tam iyi gözükmüyor olabilir. Biraz uzaktan çekeyim de.
Gel gel gidelim gel. Hayvanlı bölgeye gel.
Hayvanlı bölgeymiş burası. Bayağı iyi. Penguen diyor.
Ya bırak bırak boş.
Bak. Bakın arkadaşlar. Köpek balığı diyor. Normal balıklar. Ahtapot nerede?
Ya o neymiş?
Ahtapot diyor. Nerede?
Altlara bak.
Ahtapotu bulmayı deniyoruz ama yok galiba. Neyse dönelim.
Aha geldik bak bak.
Evet, buraya geldik. Daha yeni yerler.
Yılan.
Kertenkele. Kalemunlar mı bunlar? Yılan nerede? Ha.
Anakonda anakonda.
Arkadaşlar yılan değil bu. Ne bu?
Anakonda.
Çok değişikler. Şunlara da bakalım. Şuradalar. Bakın tam şuradalar. Burada balıklar var. Bunun suyları pis ama galiba.
Bak şurada resim.
Wow. Burada ne var?
Kertenkele.
Aa, bakın. Bakın dur bir göstereyim de.
Ki
Bakın arkadaşlar burada kertenkele de var.
sanki ölmüş gibi ha.
Gözü açık ya bak.
Aa, oynuyor gel.
Kocaman yere bir kertenkele koymuşlar. Aa bak bak. Aa bakın arkadaşlar. Dokunalım mı?
Al. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar dokunabiliyor musunuz?
Buralar da böyle arkadaşlar.
Gel gel hayvan gel.
Aa. Aa.
Lan tipe bak.
Buradayız. Arkadaşlar tiplerine bakın.
Lan.
Şşt, tiplere bakın. Oy, ne yapıyor şu? Şu kanka ne yapıyor?
Birbirini yakaladı. Lan tipe bak sen. Ne?
Yiyor. Bakın. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Kanka ne yapıyorsun? Ne istiyorsun?
Ay tipe bak.
Ne istiyorsun bizden? Para mı istiyorsun?
Kaç. O kazıyor oğlum.
Bakın.
Sürükler.
Burada ne var?
Oğlum aşağı.
Wow.
Düşüreceksin yalnız.
Balıklara bakın.
Gel Mami gel ağaca.
Çok güzel. Oo, bu ne? Bu bir yeşil iguanaymış. İguana arkadaşlar. Kocaman bir yere bir tane koymuşlar. Ne bakıyorsun sen böyle? Ne bakıyorsun? Hayırdır? Geliyor bana Batu bu. Şşt, hayırdır oğlum? Burada ne var? Suyun içine bak. Burada ne var ki? Bir şey yok ki burada. Arkadaşlar bu ne? Kocaman bir fare mi bu? Fare mi bu? <laughs> Ne? Bu ne ki?
Ay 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 bak bak bak.
Fare mi bu?
Bilmiyorum ki. Ay bak.
Suyun içine girdi.
Bakalım.
Bakalım adı neymiş bunun? Aa, burada da bir şeyler var arkadaşlar. Ha, bir şey yok. Neymiş o?
Dev su faresi.
Dev su faresiymiş arkadaşlar.
Gel şuraya bakalım.
Ya orada bir şey yok ya. Bir şey yok ki. Bir şey yok burada.
Tamam gel.
Gelin arkadaşlar. Bunlar bayağı garip arkadaşlar. Ama benim en beğendiğim hayvanlar şurada. Şurada aa, pembe balıklar. Erkek adamlar pembe giyer arkadaşlar. Ne diyorsunuz siz? Bunların hepsi bir pembe erkek adam.
Mami mami mami.
Aa. Bu ne?
Aa burada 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 burada.
Bu ne ki? Evet, bakın arkadaşlar. Benim ekrandan gözüküyor mu? Tam göremiyorum. Evet, bize bakıyor şu an tam. Dırın, dırın. Çok korkunç bir anlar. Burada ne var? Burada hani nerede?
Kurbağa kurbağa mami. Ay bak orada kurtçukları var.
Hani ben göremiyorum.
Oğlum kör müsün şurada?
Hani?
Aa dipte var ya.
Kanka göremiyorum.
Ya nasıl görmüyorsun?
Ha gördüm bak, minnak minnak. Ama tam göremeyebilirsiniz kaplumbağa. Aa bak kurtçukları da var arkadaşlar. Tam bakın bunun içinde. Bunlar nerede? Burada bir şey yok. Aa bu ne?
Oha.
Bakın arkadaşlar. Çok değişik.
Mami aksolot.
Aksalot ne? Arkadaşlar, Minecraft. Aksalot. Bakayım. Ben de bir çekeyim de. Bakın.
Mami gel şuraya bak.
Aksolot. Pembe. Aksolot. Ne var orada? Bu ne? <laughs> Yapışmış oraya. Aksolot'u arkadan da göstereyim size. Bayağı iyi. Dur şunu ben bir gösteremedim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada. Bu da kurtçukları. Oo, bu ne? Arkadaşlar bakın burada. Bayağı iyi. Aa, burada bir şeyler daha var. Aa, bu şeyler var. Şurada bir şey daha var. Bunlar ne?
Bir tane şey. Yüzüyor bir tanesi. Mami gel gel.
Aa, kaplumbağa. Tospik, Tospik canım arkadaşım. Gel beraber oynayalım. Burada bir tane suda. Burada ne varmış ki?
Burada gel.
Bilmiyorum. Ne? Ne var burada?
Kertenkele varmış.
Tospik. Nerede ki? Ben göremedim. Şu. Burada ne var? Ha. Bu kalemun bunlar galiba. Böyle arkadaşlar. Burada bir şeyler, balıklar. Aa, buna bakın arkadaşlar. Timsah. Timsah buldum. Küçük timsah çıktı.
Monty Monty.
Bursa Spor arkadaşlar. Bursa Spor. Bursalılar beğendi. Bursalılar.
Sakın.
Rakun. Arkadaşlar rakunları görüyoruz şimdi. Bir tane var galiba. Tam gösteremiyoruz şu an.
Hadi gidip birine Anneanne birine
Bakıyoruz.
İki tane var.
Arkadaşlar görüyorsunuz rakun. Rakun var. Burada da değişik bir şey daha var. Tamam kanka gideceğim. Maymun mu? Dur, rakunu ben tam gösteremedim ama dur. Rakunu göstermek çok istiyorum. Arkadaşlar gördünüz. Rakun. Merhaba kardeş. Sen kendini görüyorsun şu an, haberin var mı? He, var diyor. <laughs> Belki hayvan ilk defa kendisini görüyor. Şunu da dinozor, timsah bu arkadaşlar. Dinozor diyorum. Timsahı. Gidiyoruz. Kuş sesleri geliyor. Ve burada bir maymun.
Maymun görüyorsunuz arkadaşlar. Atladı. Bakın kuyruğunu görebiliyoruz. Bakın yerde. Aşağıda bakın çıkıyor. Bakın çıkıyor arkadaşlar. Bakın. <laughs> Tipe bak. Gel buraya. <laughs> Kardeş. Sen kimsin kardeş? Bakın arkadaşlar maymun. Wow. Mükemmel zıplıyorlar. Atlayacak galiba. Marsupilami.
Ne?
Marsupilami. Görüyorsunuz. Buradalar. Şunu merak ettim. Oy bu ne?
Şimdi ben de bakayım.
Ben aa şuna bak sen de. Oy oy bu ne? Arkadaşlar göremiyorsunuzdur kesin. Burada bir ışık çıkıyor. Buradan bir video izleyebiliyorsunuz şu an. Bakın ben...
Aa, bir şey açıyor bana, bir şey açtı.
Kanka bana da açtı. Dağ gorili, Afrika filleri falan.
Golden Con yazıyor.
Oğlum bayağı iyi.
Ama something Grand Con yazıyor.
Bakın. Oğlum bayağı iyi. Kapandı.
Bilgisayar gibi bilgisayar.
Oy, göt görüyorum ben şu an. Popo. <laughs> Poposu gözüküyor. <laughs> Gorilin poposu gözüküyor arkadaşlar. Dağ goriliymiş o. Arkadaşlar. Bayağı iyi.
Bu kadar.
Ay, buradan nasıl? Burada bir şey yok. Ay bismillah çok kötü gördüm. Yani bir şey çıktı. Çok güzel. Annemleri beklemedik. Gidelim mi? Annemler orada gel. Anne. Anne şuradakileri gördünüz mü?
Ne?
Vardı ya bir şeyler orada.
Çektin mi?
Çekiyorum ben şimdi. Aksolotları tekrardan görüyoruz arkadaşlar. Anne aksolot. Aksolot arkadaşlar. Tekrardan çekiyoruz şu an. Anne şurada timsah var. Timsahı tekrardan çekelim.
Benim en sevdiğim şey beyaz olan.
Bayağı iyi bu arada.
Bunlar da yeni.
Şuna ben bir tekrardan fotoğraf çekmek istiyorum. Sen de gel. İşte arkadaşlar böyle. Burada da canlısı hali var. Bıkmış, usanmış, uyuyacak az sonra galiba.
Arkada oynuyor.
Az sonra.
O oo.
Aa arkada bir tane daha var. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar ne yapıyor arkada? Bayağı iyi. Bir tanesi arkasında bir şeyler yapıyor. Bakın. Ne yapıyor orada? Bir tanesini vuruyor mu? İki taneler dövüşüyorlar.
Bir tanesi hayatından bezmiş.
<laughs> Ne? Timsah arkadaşlar.
Duvarları kaldı bizlerde ya.
Timsah.
Timsah bu mu?
Sağ. Anne şuradakine çok şaşıracağım bak. Anne.
Arkadakine arkadaki.
Arkadakilerine bak, arkadakilerine.
Yavru mu?
Şeye gidelim. Aşağı kata. Anne biz aşağı kata. Evet, aşağı kata.
Anne biz aşağıya iniyoruz.
Merdiven dedikleri bu mu?
Aha.
Bakın arkadaşlar merdiven. Oh, merdivenden düştü.
<laughs> Bayağı iyi değil mi? Arkadaşlar kunduzları göreceğiz şimdi. Merdivenlerde. Bakın. Su kaydırakları bile var. Tam bakın.
Bir tane var.
Şurada tam gösteremiyorum. Şu an çok zor gösteriyorum. Bakın orada yemek yiyor. Orada yemek yiyor ve su kaydırakları. Şurada bir şey daha var. Bu ne? Burada yavru fareler. Hamster mı bunlar? Nerede peki? Yok galiba. Aa burada var. Bakın. Hamster, yavru hamster.
Ay çok güzel lan. Yavru hamster.
Yavru. Yavrumuş bunlar. Ben hamsterları çok sevemiyorum ya. Aa burada tam oynamalık şeyler var arkadaşlar. Baya güzel. <laughs> Ne ki bunlar? Aa. Aa, araba direksiyonu.
Aa, bu ne?
Çark gibi, saat çarkı. Gözleri oynuyor. Neyse gel gidelim boşver. Aa buraya geldi. Seni küçük rakun. Yakaladık seni. Yakalandın dostum. Bir daha geçemezsin buradan. <laughs> Küçücük rakun. Döndü arkasını bana. Gidiyor. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun arkadaş? İşte böyle. Burada da küçük hamsterları görüyorsunuz.
Evet, video 21 dakika olmuş. Wow, şunları da göstermeden geçmeyelim ama. Her şeyi gösteriyoruz size arkadaşlar.
Mami alta alta bak alta.
Wow arkadaşlar, siyah beyaz bir şey var, geçiyor. Yani artık buraya gelmenize gerek kalmadı. Ben her şeyi gösterdim yani.
Uy Mami büyüklüğüne bak.
Arkadaşlar bayağı iyi. Aa, bunlara bakın. Arkadaşlar bir sürü koymuşlar buraya.
Burada papağan vardı.
Nerede ki şimdi?
Bilmiyorum.
Bayağı büyükler. Vatoz mu bu? Bakın vatozun izleri. Dayı ne yapıyorsun dayı?
Ay şuna bak şuna.
Oo, bunlar çok büyük arkadaşlar ya. Bunlardan eve alacaksın biliyor musun? Arkadaşlar artık buraya gelmenize gerek kalmadı yani. Ben size her şeyi gösterdim burada. Bayağı iyiymiş bunlar. Bakın kocamanlar. Oo, şu da çok iyi.
Hangisi?
Sağ üstteki.
Aa bak şurada da var bir tane vatos.
Aa, burada da var. Bunların renkleri bayağı iyiymiş. Beşiktaşlılar bu videoyu beğendi arkadaşlar. Oo!
Oha.
Bakın. Ne? Oha değil mi? Bakın arkadaşlar. Ne yapıyorsun kardeş?
Oğlum şurada büyük.
Onu gösterdim.
Aa, su içiyor.
Nerede? Belki yemiyordur ama. Şunları göstermedim. Aa, kaplumbağalara bakın.
Bu yeni gelmiş.
Gidiyorum gündüz gece. Bir sürü var arkadaşlar. Bakın burada başka hayvanlar da var. Balıklar da var. Bayağı iyi.
Şunlar.
Oo, bunlar bombili.
<laughs> Don.
Bu arada bunda bayağı iyi et vardır ha.
Ama zehirli olmuş.
Zehirli miymiş? Bakın bayağı iyiymiş. Burada bir şey var. <laughs> Arkadaşlar ben bunları biliyorum. Şeyleri yıkıyorlar. Böyle fanusları yıkıyor bunlar ha, biliyor musun?
Nedir?
Fanus yani şu akvaryumu. Pislikleri yiyorlar. Bu da cam. Evet. Bakın. Burada bir arkadaş var. Burada saattir bizi bekliyor galiba. Şunu bir daha gösterelim. Efendim. Oo. Bunlar ne böyle? Kafası küçük, vücudu büyük.
Bunu bir çekeyim.
Bakın. Burada da var. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Penguenler var. Bakın. Penguen. Bence aa, penguen.
Bakın, hayatımda ilk defa Penguen gördüm hayatımda ilk defa.
Elinde bir şey var. Benim yeşil.
<laughs> Penguenler. Şurada da var. Gel kan kardeşim. Bakın. Penguenler var. Aa, bitti mi? Burada ne var? Bak. Oha. Oğlum, o ne? Arkadaşlar. Timsah kocaman. <laughs> Oğlum bu ne?
Abi sana bir de öyle bir şey koymuşlar ki efsane.
Arka dur bekle. Kocaman bir timsah görüyorsunuz. Hayatımda ilk defa timsah görmem. Kanka bu bir an fırlasa yüzümüze ne yaparsın? Oğlum bayağı iyi. Bence en iyisi bu. Beni daha yakından görmeye hazır mısınız? <laughs> Arkadaşlar burada gözüküyor.
Abi ben şeyi seviyorum.
Timsahlar 30-75 yıl arasında yaşıyorlarmış.
Ben timsah gördüm mü? Ben şey o en sevdiğim şey şeydi.
Arkadaşlar bayağı iyi değil mi?
Şey.
Bayağı iyi değil mi ama? Gel annemlerin yanına gidelim. Arkadaşlar ben bu ara en iyi sevdiğim şeydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Emaar Square neydi buranın adı? Emaar Square Akvaryum'a geldik arkadaşlar. Bu kadardı videomuz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Piu.